İnşallah yıl sonuna kadar söz verdiğimiz 55 bini konut, 10 bini iş yeri, 13 bini köy evi olmak üzere toplamda 79 bin bağımsız birimi, yani hak sahibi vatandaşlarımızın evlerini, iş yerlerini, köy konutlarını bitirip teslim edeceğiz. Çarşımızı hızla yeniden inşa ediyoruz. İnşallah 5700 dükkan, ofis ve buradaki konutlarımızla birlikte bu alanı tamamladığımızda Malatya'nın merkezindeki o hareketlilik, ekonominin canlanması, istihdamı da yeniden burada inşallah tesis etmiş olacağız. Şehrin eskiden olduğu gibi yine en önemli cazibe merkezlerinden biri olacak. Tarihi Bakırcılar Çarşısı ile birlikte Şire Pazarımızı, Kuyumcular Çarşımızı, 100. Yıl çarşılarını da yeniden hizmete açacak ve Malatyalı hemşerilerimize armağan edeceğiz.